Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Clash of Clans'ta bugün normal yıldız kazanacağım. Evet. Aynı zamanda Buzul Morsu'nun da şeyi azaldı. İkinci seviyesine az kaldı. Neredeyse oldu. Bir de kanala abone değilseniz abone olursanız müthiş olur. Abonelikten çıkan iki kişi var. Onun yerine yeni arkadaşlar gelirse efsane olur. Benim için destek olmuş olursunuz. O neydi lan? Aa diye bir ses geldi. O neydi lan? Çok acayip bir şeydi. Aa diye bir ses geldi. Duydunuz mu? Tam böyle aa diye bir ses geldi. <laughs> Acayip bir şey. Siz destek olun ki ben de daha çok böyle içeriklerle karşınızda olabileyim. Yani arkadaşlarınızla paylaşırsanız güzel olur. Onlar da abone olurlarsa mükemmel olur. Bir de çok like atarsanız mükemmel olur. Bir de abone olursanız ayrıca efsane olur. Böylelikle ilerlemiş oluruz. Daha da çok. YouTube'da desin ki oha lan desin. Çıldırsın böyle YouTube. Ne oluyor lan desin. İşte onu demek için bol bol abone olun. Bir de like atın bol bol. Yeni attığım videoları. Bunu da söylemiş olayım ayrıca. Evet, bu arada şurada gördüğünüz gibi 9 saat 47 dakika kaldı ikinci seviye için. Sonra şu kazıcıyı açacağım. Bunun içinde bayağı bir gün bekleyeceğim. 5 gün 12 saat bekleyeceğim tabii ki. Tabii buzun morsunu daha fazla büyüteceğim. Ona kadar getirmeye çalışacağım işte. Kaç gün sürerse sürsün yani. Evet. Şimdi. Zurnanın zırt dediği yer. Neresi? Tabii ki belediye binası. Geç kaldım, kusura bakmayın ama ancak bu saate kadar yetiştirebildim. Gece uyumayan arkadaşlar için de bir keyif videosu olur aynı zamanda bu video.
İlla ki vardır, gece uyumayan arkadaşlar vardır. Onlar izler yani. Yani siz izlersiniz. Öl artık Kaya Saçar ya. Ömrümü yedin ya. Kaya Saçar ölmemek için uğraşıyor. Öl lan artık. Şu görev bitmedi gitti ya. Neyse 2 yıldız aldım. Şu ne? Gelen kutusu geç. Bu neye geç? Bu arada klanıma gelmek istiyorsanız, yani olduğum klana gelmek istiyorsanız burada da klanın ID'sini görebilirsiniz. Buradan gelebilirsiniz. Bol bağış ve lig savaşları yapan arkadaşları bekleriz. Bunu da söylemiş olayım. Bunları yapmazsanız klandan atılıyorsunuz, haberiniz olsun. Video kısa olmasın diye böyle uzun uzun anlatmaya çalışıyorum. Sıkıcı olmasın diye. Evet. Oyunun da sesini kıstım ayrıca. Tam net duyabilin diye. Evet. Şimdi. Hadi lan, hadi lan. Yes be. Çarşıda bayağı bir işim uzun sürdü. O yüzden geç çektim. Haberiniz olsun. Niye geç kaldın falan filan demeyin diye açıklama yapmak istedim. Evet, şimdi şunları da aldım. Hop. Süper. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olursanız mükemmel olur. Dediğim gibi. Bunu da söyledikten sonra yarın görüşürüz. Bay bay.